Uygulamak mümkün değil ama e, küveti suyla doldurup içine girip uygulanabilecek bir formül bu. Neden Türkiye'de mümkün değil diyorum? Mümkün, niye mümkün olmasın? Ama su çok pahalı. İstanbul Belediyesi anormal su fiyatlarını arttırmış. Yani e, küveti suyla doldurup içinde böyle bir karışımı yapmaktansa cilde sürmek daha ekonomik. Hem de e, büyük bir su israfını önlemiş olur. Ama
Bolu'ya davet edin Metin Bey sizi. Bolu'da su bol.
Bolu'da su bol.
Antalya'ya da gelebilirsiniz.
E, Antalya, ondan sonra Kütahya, e, Afyon kaplıcaları, orada zaten Allah'ın bir lütfu kendiliğinden yerden kaynadığı için su zaten orada bol.
Evet. Aynen.
Burada magnezyum sülfatı görüyorsunuz. Epsom tuzu olarak burada e, koydum listeye. Magnezyum sülfattır bu. Bir su bardağı kullanacağız. Tıbbi Epsom tuzu olması lazım. Tarım, bak, tarım amaçlı toprağa karıştırılan, çuvalda satılan tuzu kullanmayın.
Gübre.
Evet, gübre amaçlı kullanılıyor dediğim gibi. Buna e, banyo suyuna, küvetin içerisine bir bardak su, tuzu koyup eritiyorsunuz. Daha sonra aynı e, küvet suyunun içine üzüm çekirdeği yağı, ardıç, selvi ve biberiye koyuyorsunuz.
Hocam banyo suyu değil de ayak banyosu olarak kovada da kullanılabilir değil mi bu karışım?
Bunu ayak banyosunda bu dozu biraz daha düşürebilirsiniz.
Yani.
Bu küvetteki suya göre bir su bardağı. Yani bunun üçte birini ayak banyosunda da kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar cilde zarar verecek şeyler değil. Yine bir su bardağı magnezyum sülfata banyo suyuna koyduktan sonra badem yağı, nane ve mercan köşk yağlarını kullanabilirsiniz. Yine iltihaba karşı Epsom tuzuyla zeytinyağı, limon otu yağı ve nane yağı. Ee, ikinci karışım magnezyum sülfata üzüm çekirdeği, papatya, mercan köşk ve biberiye yağı kullanılabilir. Soğuk kompres yapmak için <clears throat> bir kase soğuk su hazırlayacaksınız. Ee, bunu kompresi uygular, uyguladıktan sonra minimum bir saat orada durması lazım bu sardığınız bezin.
Ee, soğuk suda ıslattığınız bezin e, içerisine on damla mercan köşk, biberiye ve okaliptüs. İkinci alternatifte de nane ve papatya yağlarını kullanabilirsiniz. Bunların hepsi e, denenmiş ve sonuç alınmış karışımlar. Rusya'da çok kullanılıyor bunlar. İçindeki etken maddelere bakarak ben bu kombinasyonu oluşturdum. Ateşli hastalıklarda e, burada hekim arkadaşlarımız var. Biliyorsunuz ateş,
Hocam biraz büyütebilir misiniz ekranı?
evet,
Evet, ilk arkadaş koymuşsunuz.
e, ateş aslında vücudun kendi kendini iyileştirme yöntemidir. Yani bizim vücudumuz yüksek ısıya dayanabiliyor ama bakteriler dayanamıyor. E, diyelim ki otuz dokuz dereceyi aşmadığı sürece ateş aslında iyileşmenin bir parçasıdır. Çocuklar biraz daha yüksek ısıya dayanıklıdır. Ama buna rağmen ateş düşmüyorsa derhal bir doktora götürülmelidir. Kendimiz tedavi etmeye kalkmayalım. Çünkü yüksek ateş özellikle çocuklarda kalıcı başka rahatsızlıklara sebep olabilir. Yani burada verdiğim formüller asla bir hekimin yapacağı tedavinin yerini almaz. Burada karışımı göğüs, karın, boyun arkası ve ayak altına masaj olarak uygulayabiliriz. Ayak altında refleksoloji noktaları var biliyorsunuz. İlgili bütün organlara gidiyor ayak altına yapılan masaj.
Küçük çocuklarda sakıncalı olur mu?
Ee, küçük çocuklarda bunları daha düşük oranda kullanacağız. üç yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. Bu oranı düşürtmeye gerek yok. Çünkü Hindistan cevizi yağı zaten bebeklere tek başına sürülebilen bir yağ. Burada risk oluşturan şey nane, akgünlük yağı ve limon yağı. Bebeğin cildi çok hassas olduğu için bunlar tahriş edici olmasın diye bebeklere uygulanacak yağ karışımında bu oranları biraz daha düşürmek lazım. İlk önce küçük bir şekilde vücuduna sürüp e, alerjik reaksiyon vermiyorsa da e, göğsüne, sırtına, vücudunun pek çok yerine sürülebilir. Birinci formülde Hindistan cevizine üç tane esansiyel yağ ekledik. Nane, akgünlük ve limon. İkinci karışımda ise yine nane, limon var. Okaliptüs ve fesleğeni ekledim. Ateş düşürücü özelliği çoktur bunların.
Yine vücuda spreyle bir şeyler püskürtmek isterseniz yine nane, limon, fesleğen ateş düşürücüdür. Bunu altmış mililitre saf suyla karıştırıp bir sprey e, şişesine aktarıp cilde püskürtebilirsiniz. İkinci formülde de saf su, okaliptüs, akgünlük ve nane kullanıldı. Ee, <clears throat> difüzör yöntemiyle de ateşi düşürmek mümkün. Seramik e, kaplar var biliyorsunuz, altına mum konabiliyor. Seramiğin üst kısmına su dolduruyorsunuz. Altı damla nane yağı damlatırsanız o mumun etkisiyle su buharlaşırken e, ateşli olan kişinin yattığı yerde e, bunu solurken ateşinin düştüğüne şahit olabilirsiniz. Nefes alması bile ateşini düşürebilir. Okaliptüs, nane ve limon ateş düşürücüdür. Evet. Stresle ilgili isterseniz bu konuda formül biraz fazla yazdım. Toplumumuzun çok ihtiyacı var diye çok alternatif. Öncelikle masaj stres yok edicidir. Burada en çok kullandığımız yağlar badem yağı, kayısı çekirdeği, avokado, hindistan cevizi, üzüm çekirdeği gibi yağlar. Masajın kendisi bile stresi yok ediyor. Yani hiç yağ kullanmayın, masaj yaptırın, stres gider. Ama bu yağlarla birlikte masaj yapılırsa olağanüstü tabii güzel sonuç alırsınız. Badem yağı sabit yağlar içerisinde en güzel yağlardan bir tanesidir. Bebeğe de hamile bayanlara da kullanılabilir. Ama diğer yağlar kolay kolay e, hassas ciltlere kullanılmasını önermiyorum.
Hocam hamile ve emzi- emziren hanımlar için böyle yağların sürümünde bir sınır var mı?
Sabit yağ mesela badem yağı sürülebilir ama bazı yağlar da sürülmemesi lazım. Kaslarda doğumu erken başlatıcı etki yapabilir bazı yağlar.
Hmm.
Ben onları kitapta belirttim. Şu yağları sakın hamileler kullanmasın diye belirttim.
Sürmesi de sakıncalı.
Evet, sürmesi de hele esansiyel yağlar, uçucu yağları asla kullandırtmıyorum.
Peki Ürünü
Evet, ama doğumdan hemen sonra yağlarla e, tedavilere başlıyoruz. Bizim töremizde bir laf vardır, anne hakkı ödenmez diye. Doğum öncesi dönem gerçekten annenin hakkı ödenmez. Olağanüstü bir fedakarlıkla o bebek gelişiyor. Ciltte çatlaklar oluşabilir, sarkmalar oluşabilir. Bazılarında doğum lekeleri oluşabiliyor. Bu hep annenin, efendim,
Hocam onlar için de söyleyecek misin bir şey? Anne olarak da. Onlar için de bir formül verebilir misin?
elbette hepsi için var formül. Ama anne hakkı ödenmez gerçekten. Hani cennet anaların ayağının altında denmiş hadiste de. Ben bunun çok isabetli bir cümle olduğuna inanıyorum.
Kimse böyle bir çalışmıyor.
Ee, badem yağıyla birlikte miskada çayı yağı, yılang yılang, ıtır, sandal ağacı, fesleğen e, canlandırıcı bir etki yapıyor. Stresli insanlarda böyle bitkinlik, çökkünlük gibi şeyler oluşur. Özellikle erkek olup da stresli olan birisi varsa sandal ağacı yağı tek başına da çok etkilidir. Erkeklere yönelik yağlarda benim en favori yağlarımdan bir tanesi bu. Miskada çayının yağı çok güzel kokar. Yılangla, yılang yılangla da uyumludur. Badem yağıyla karıştırıldığında mükemmel masajda kullanılabilecek bir yağ karışımı. İkinci karışımda bu sefer sabit yağ olarak jojoba yağını tercih ettim. Bergamot, lavanta, miskada çayı ve portakal. Bunu bayanlar daha çok kullanabilir. Sakinleştirici. Bundan önceki enerji vericiydi biliyorsunuz. Bu canlandırıcı, stres kaynaklı bitkinlik varsa canlandırıcı karışım. Bu ise stresten dolayı sağa sola saldırma ihtiyacı duyan birisi diyelim. Bunu da sakinleştirici. Evening Primrose, yani akşam çiçeği yağı, mercan köşk, selvi yağı, melisa, limon, greyfurt. Bunlar güzel sakinleştirir. Ee, akşam çiçeği yağı artık Türkiye'de bol bol üretilmeye başlandı. Ee, özellikle bayanlar için önerdiğim bir yağ karışımı bu. Çünkü akşam çiçeği yağının hormonlar üzerinde de olumlu bir etkisi var bayanlarda.
Diyelim ki e, buradaki stres adet döneminde oluşmuş bir stresse akşam çiçeği kullanıldığında adet de e, adet öncesi sıkıntılı durumlar da düzeliyor. O yüzden mercan köşk ve melisayı e, akşam çiçeğiyle bir araya getirdim.
Bu karışım nasıl kullanılacak hocam? Masaj olarak mı?
Masaj olarak.
Hocam masajın alanlarında en çabuk iş yani nokta olarak var mı? Özellikle şu sırt, bel gibi bölgeleri.
Evet, yani mümkünse ense kökünden başlayıp ayak topuğuna kadar komple vücuda sürülmeli bu karışım. Veya tek başına ise evde alından başlayıp kendisi e, vücuduna sürebilir. Ayak altına muhakkak sürülmesi gereken bir karışım bu.
Güzel.
Ama genelde e, yüzü koyun yatan birisi için enseden ayak parmak ucuna kadar topuklar dahil her yere bu yağı sürmekte fayda var.
Güzel.
İkinci karışım kayısı çekirdeği yağı, misk adaçayı yağı, papatya, yasemin ve turunç çiçeği yağı. Bu da sakinleştirme için mükemmeldir. Sırf şu yağı koklayın, yine sakinleşirsiniz. Turunç çiçeği. Masaj sırasında koku duyguları da aktif çalıştığı için hem cilt emiyor hem de o koku mükemmel bir sakinlik duygusu oluşturuyor. Kaygıyı azaltan karışım. Bazı kişiler stres sırasında son derece sakindir ama aşırı içinde bir kaygı oluşur. Ee, burada bergamot, miskada çayı ve lavanta kaygı gidericidir. En iyi uyumlu olduğu sabit yağ da Hindistan cevizi yağıdır. İkinci karışımımız ise buğday yağı. Bu aynı zamanda cilt onarıcı etkisi var buğday yağının ve içinde E vitamini oranı çok yüksektir. Alfa tokoferol. E vitamininin de sakinleştirici bir etkisi olduğu için sabit yağa ben e, kaygıyı azaltsın diye buğday yağını tercih ettim. Yani bizim amacımız buradaki esansiyel yağlarda sabit bir yağ kullanmakta ama buğdayın tek başına da sakinleştirici özelliği var. O yüzden bu karışım da çok favori bir karışımımdır benim. Akgünlük, mercan köşk, lavanta, papatya ve yılan kılank. Akgünlük tek başına bu da kaygıyı azaltır. Dünkü yağları anlatırken hatırlarsınız kiliselerde, e, çeşitli dini ayinlerde vesaire e, İslam tasavvufunda da akgünlük çok kullanılıyor.
Ee, yani metafizik olarak da kaygıyı azaltan bir özelliği var Akgünlü'nün. Zihinsel olarak canlandırıcı bir karışım istiyorsanız, yani stres bazı kişilerde de konsantre olamama ve zihin bulanıklığı oluşturuyor. Bu sefer badem yağına fesleğen, nane, biberiye ve sedir kullanacağız.
Dikkat eksikliği olan çocuklarda da kullanılabilir mi?
Evet, kullanılabilir. Bunun hiçbir yan etkisi yoktur. Çocuğa bununla masaj yapabilirsiniz. Ayrıca oda içine brülör olarak kullanabileceğimiz yağ karışımlarını da söyleyeceğim. Bu zihinsel canlandırıcı karışım. Bir de mental canlandırıcı bir karışım. Bu sefer bergamot, selvi ve nane esansiyel yağları Hindistan cevizi yağıyla karıştırıldığında bununla bütün vücuda masaj yapılabilir. Çocuklara da yapabilirsiniz. Ee, bergamot aynı zamanda konsantrasyonu da arttırıcıdır. Yani zihinsel canlandırıcı olarak burada biberiye ile bergamotu yer değiştirebilirsiniz. Ama mental canlandırıcı özelliği de çok fazladır bergamotun. Yine banyo yağı olarak e, oluşturabileceğimiz bir karışım. Küvetin içine bunları koyacağız. Aslında imkanı olanlar için sıcak suyun içinde böyle küvette bir yirmi dakika dinlenmek de yine stresi atmak için tek başına yeterlidir. E, suyun stres yok edici bir özelliği var. Hatta bazı hadis-i şeriflerde şeyden bahsediliyor. Öfkeliyseniz gidin bir abdest alın. O suyla birlikte e, menfi enerjiyi de atmış oluyorsunuz vücudunuzdan. Suyun pozitif bir enerjisi var. O yüzden banyoda beklemek, duş almak ya da küvette suyun içinde beklemek stresi yok etmek açısından çok etkindir. Yani stresliyim, koşarak eczaneden antidepresan almayın. Bunların hepsi mükemmel stres yok, yok edici yöntemler. Suda beklemek iyidir. Ayrıca badem yağı, bergamot, portakal, misk adaçayı ve limon yağı da yine stres yok edici olarak kullanılır. Banyo için ikinci formülümüz. Bu sefer biz yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağız banyo suyuna. Bu zaten üstte yüzdüğü için vücudunuza çok daha rahat temas edecektir. Sandal ağacı yağı özellikle erkekler için, portakal, limon otu ve selvi yağı e, banyo karışımı için kullanılabilir. Yine banyoda sakinleştirici karışım, üzüm çekirdeği yağı, papatya ve ıtır. İkinci formül.
Hindistan cevizi yağı, fesleğen, lavanta, sedir ve melisa. Melisa tek başına mükemmel bir sakinleştiricidir. Eğer bu yağlar elinize yoksa sadece melisa çayı içmek bile kişiyi sakinleştirir. Uyuyamıyorsa, gece bir olmuş hala sakinleşememiş ve uykuya dalamıyor diyelim. Melisa yağını tek başına da kullansanız uykuya rahatlıkla dalabilirsiniz. Veya banyo karışımında bunları kullanabilirsiniz. Anksiyete giderici yine badem yağı, miskada çayı, akgünlük, sandal ağacı, lavanta. İkinci karışım şeftali çekirdeği yağı. Burada sabit yağ olarak bunu tercih ettim. Çünkü yılan kılank ve yaseminle çok uyumludur şeftali çekirdeği yağı. Turunç çiçeği de mükemmel sakinleştirici. Itır ise burada sırf mutluluğu arttırsın diye ekledim. Itırı kokladığın zaman en mutsuz insan bile mutlu oluyor. Olağanüstü e, güzel bir kokusu var. Mümkünse evde, balkonda ya da bahçenizde muhakkak ıtır yetiştirin. Arada bir gidin, yapraklarını sevin, çiçeğini sevin, öpün çiçeği. Bu ıtırın kokusu sizi çok olumlu etkileyecektir. Zihinsel canlandırıcı yine banyo için karışım. Avokado, biberiye, limon, fesleğen. Yani masaj değil, sırf banyoda oturmak için. Mental canlandırıcı olarak da üzüm çekirdeği, biberiye, nane, misk adaçayı ve fesleğen. Tedavi spreyi, canlandırıcı sprey. Saf suyun içerisine greyfurt, bergamot, limon ve biberiye. Bu spreyi gözünüze kaçmamasına dikkat edin. İkinci karışım yine suyun içerisine lavanta, yasemin, sandal ağacı ve yılan kılank. Ee, anksiyete giderici sprey. Saf suyun içerisine lavanta, ıtır, turunç çiçeği ve fesleğen. Mental canlandırıcı, saf su, nane yağı ve fesleğen. Yani vücudunuza masaj yapacak fırsatınız yoksa, ne kendiniz ne bir başkası masaj yapamıyorsa bu spreyle de olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Difüzör, Bence en çok e, streste kullanılması gereken yöntem bu. Siz evde gerekirse uzanın ya da kitap okuyorsunuz diyelim. Odaya difüzörden bu yağların kokusunu püskürttüğünüzde bu güzel aroma mükemmel bir canlandırıcı etki yapıyor. Ylang ylang, bergamot ve portakal.
Ben şeyi aldım. Hülya, Hülya Kaytan aldım.
Üçer damla, toplam dokuz damla.
Hülya Kaytan yardım.
Yine sakinleştirici karışım papatya, lavanta, ıtır, anksiyete giderici, mercan köşk, fesleğen ve greyfurt, mental canlandırıcı, nane, limon otu, biberiye.
Aha.
Limon yağı değil, dikkat ederseniz limon otu. Bu da canlandırıcıdır. Bu odada rahatlıkla tek başınıza da olsanız veya ailece sakinleştirici bir koku karışımıyla iç huzuru, aile içi huzuru sağlayabilirsiniz. E, dudaklar için bir balsam.